Bir, iki, üç. Hazır. Bir, iki, üç. Hazır. Bir, iki, üç. Başladık da Zülal görmedi, bir daha. Bir, iki, üç. Zülal. Biraz geriye. Hadi bir daha. Devam ediyoruz. Arjun, biraz şunu düzelt. Ortaya çek biraz daha ortaya. Bir. Hazır. Bir, iki, üç. Emre. Hazır. Bir, iki, üç. Çak Öykü. Muhammed Emin. Hazır ol da bekliyoruz oğlum. Hazır. Bir, iki, üç. Efe geldi ama önce. Öykü, düzeltir misin? Biraz böyle çek, böyle. Yapacağız bir daha.
Demir, ha, tamam, Berkay'la ikiniz yapın. Bir daha yaparız Demir'i. Kazananlar şuraya, kaybedenler o tarafa. Hazır. Bir, iki, üç. Yusuf. Hazır. Bir, iki, üç. Ahmet Eymen geldi önce.
Ahmet Eymen. Esila. Esila.
Hazır. Bir, iki, üç. Esila. Şimdi ikiniz yapıyorsunuz ama böyle mantıklı olmaz. En arkaya git. En arkaya git.
Öğretmenim, benimle ben yapayım. Öğretmenim tekrar.
Bir. Bir, iki, üç.
Hocam ben yapabilir miyim?
Yap.
Bizde şey yoktu. Bizde ne amca?
Biraz Biraz böyle git Demir. Bir, iki, üç.
Çıkamadım ya.
Emre kazandı. Şimdi kazananları sahneye alayım şuraya.
Öğretmenim, bize barikat yoktu.
Kaybedenler geriye. Geriye kaybedenler. Şimdi kazananlarla tekrar yapıyoruz. Gel öne kadar. Kazananlarla tekrar yapıyorum. Kaybedenleri göreyim bir. Kaybedenleri. Kaybettiniz, ne hissediyorsunuz Demir Bey?
Öğretmenim, ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Sen Mustafa?
Çok kızgınım. Beni geç.
Mehmet Ali, senden hiç beklemezdim. Niye kaybettin?
Bana az geldi bu top.
<laughs> Kızlar siz?
Öğretmenim, hile var. Evet. Zülal duymadı, görmedi. Öğretmenim, Ahmet yüzünden kaybettim. Ahmet'in
Miraç, ne hissediyorsun?
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Niye kaybettin?
Hocam ya, ben oturmuştum. Esra da gelip şey yaptı ya.
Şimdi kazananlar. Tekrar yapıyoruz. Herkes yine aynı sarı çizgilerin üstünde dursun. Herkes aynı hizada mı? Karşılıklı mıyız?
Evet.
Kaç kişi fazla?
Öğretmenim sayayım.
3.
Hocam buradan iki kişi eksik. Öğretmenim burada üç kişi var.
Şimdi tam sarı çizgilerde dur, karşılıklı dur. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle yapacağız sadece. Haksızlık olmaması adına telefonumu bir devrediyorum. Çekim yapsın, ben size ayarlayayım. Gel. Böyle bizi alacak şekilde sadece tutuyorsun, tamam mı? Heh, tamam, bu kadar. Hiç oynama sen, oradan izle bizi.
Lara mı? Selam bizden de niye oraya gitti? Kameraya Demir bak Demir. Ben de senin gibi zaten. Ben de senin kadar.
Hazır. Bir, iki, üç.
Evet.
İşte benim oğlum. Oğlunun yanına git.
Yes.
Ahmet ok canıma desin.
Kızlar
Ahmet canıma desin.
Kızlar kazanınca seviniyoruz.
Evet.
Aa, Ahmet hemen bir daha girdi.
Çünkü herkes bir daha giriyor. Ama Ahmet Emre'nin önünde olması gerek.
Evet galiba. İşleri de önde değildi.
Hadi Emre.
Ayrıca kaybedecek belli.
Belli.
Yani.
Oh oldu. Oh.
İşte benim oğlum.
Sen oğlum sen yanına git.
Ya gidemiyorum ki keşke. Arkadakiler yanında.
O ne lan? Tırnak sana ne?
Son Zülal Bey şey galiba.
Herkes gözükmüyor.
Kanka herkes çekme şey. Esra falan da görmüyor.
Hadi Emre.
İşte benim. Ama bir dakika, Muhammed Emre daha yakın şey.
Evet.
Oha kaç kere.
Hocam düzeltin.
Öğretmenim. Sandalyeyi düzeltsene. Hı.
Bizim var.
Başlasın mı? Şimdi kaybedenler kim? Üşüdüm biraz. Ama bu arada ya, haksızlık çünkü Muhammed Emre daha yakın sandalye.
Evet.
O yüzden şey düzeltti Hira. Bu arada sesimiz geliyor mudur kameraya?
Sessiz ol yani.
Dur dur oynatma. Oynatma. Ya dönüşüm saatiniz geldiyse gidin başka yerde yapın. Ya yapma. Hayır yani.
Beyler birazcık daha yakın ya.
Öğretmenim zaten.
Birazcık çekilin maç olanlar çekiliyor.
Ya.
Hocam çok sıcak hava.
Emre Emre kazan! Emre kazan! Kesinlikle kazanman gerekiyor.
Çekiyor musun? Tamam. Biraz geri gidin. Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Ortada mıyız bakayım kontrol? Evet, tamam güzel. Heh. Kızın eliyle omzuyla oynamayın ki o güzel çekebilsin.
<laughs>
Omzuyla oynama.
Yere yapıştı Emre.
Ben yapmadım, vallahi dem yaptı.
Emre doğa akıyor.
Şimdi arkadaşlar hemen söylüyorum ne yaptığımızı.
Evet. Çıkın kameradan.
Bu sefer arkadan öne gelmiyoruz. Ne yapıyoruz? En öndekiler direkt buraya koşuyor.
Önden.
Kimi tutuyorsanız onu destekleyebilirsiniz.
Emre. Bunlara.
Bu taraf.
Sayacağım. Bekle.
Bu taraf.
Geliyorum şuraya ben.
Ya. Kafa. Kanka Esile var bu tarafa tut.
Evet.
Emre.
Biraz daha mı uzaklaştırsam? Neyse.
Hocam biraz daha yakın.
Emre.
Burada yer kalmadı.
Ya Emre, Esra, Esra.
Ay Esile kesin kaybeder. Ya da kazanabilir belki.
Hadi benim oğlum.
Emre kazanır ya bence. Bence de. Oha düğmelerini çok güzel oynayacak.
Salata gibi oldu. Kedinin orada dokunmayın.
Oynatmayın beni.
Bana bak, oradan telefonun sesiniz çok geliyor ya, sessiz olmanız lazım. Hazır.
Açık.
1, 2, 3.
Emre. Hocam Esile önde başladı.
Ben öğretmenim.
Hocam Esile önde başladı.
Evet Esile önde.
Esile önde başladı hocam.
Emre. Esile önde başladı.
Sen güzelce telefonu tut. Bence bir daha yapalım, olmadı.
Ya hocam Esile önden başladı.
Sen şu kızın arkasından bir çekil. Cennet'in arkasından çekil. Çekil. Hazır.
Başla hocam. Emre.
Hazır. 1, 2, 3.
Hocam itiyor ama. Ya ama elimde
Evet öğretmenim.
Mantıklı değil.
değil.
Sen oradan geleceksin, o oradan gelecek ama.
Tam bir de. Ya öğretmenim şöyle yapın ya.
Bir dakika. Siz biraz dinlenin arkada. Dinlen arkada.
Öğretmen vardı orada.
Hadi.
Selam. Dinlen arkada. Git git arkaya git. Sizden başlayalım.
Selam.
Ay ya ben ya.
Ben değil.
Hazır.
Hadi amcaoğlu.
1, 2, 3.
Amcaoğlu.
Efe. Alkış.
Benim max aldı.
Güzel. Hazır. 1, 2, 3.
Hadi Muhammed.
Hadi Muhammed oturdu.
Öğretmenim.
Muhammed önde geldi. O oturdu ama o önde geldi.
Evet.
Muhammed kazandı.
Sen tek Önemli.
Hazır. 1, 2, 3.
Hocam Esra önde.
Öğretmenim Emre.
Hocam.
Emre al. Ya bence Esila.
Yes.
Esila kazandı.
Ya işte bu ya. Hocam üçü kazandı.
Şimdi kim kazandı ikinciyi?
Ben.
Kim kazandı?
İkinciyi ben kazandım.
Gel. Ay yok, kim? Efe.
İkinciyi ben kazandım.
Son üçlümüz bu.
Üçüncüyü bu. Ya
Bu üçlü arasında bir kere daha oynatma şansınız mantıken yok. 3 kazanı ilan ediyoruz ve alkışlarınızla.
Aferin canım alkış.
Amcaoğlu.
Ben kamerayı da teslim alıyorum. Teşekkürler Cennet.
Niye yaptın?
Geçin önüme.
Ya.
Önüme geç.
Herkes hocam.
Önüme geç. Evet.
Ben kazandım.
Gelmeyin. Ha.
Mustafa ben kazandım.
Evet, kazananları ön sıraya alayım şu en son üçlüyü. Son üçlüyü. Alkışlarla. Alkışlarla.
Videomuzu burada bitiriyoruz. İlerideki büyük sizlere el sallayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz hocam. Öbür videolarda bay bay. Yeni video.